Xwe bi qanûnekî bigire ji xeyrî qanûnê Qur'an her qanûnekî dîneke ew jî dibin ji dînê wan. Gerek Müslüman şiyar bin nexapin bi wan hîlê wan. Kur'an û Kabe ji me re ne Çankaya û Qut Meclisi. Kur'an û Kabe ji me re ne Çankaya û Qut Meclis. Kur'an dibe hükmê Xweda ji xeyrî wî delalete. Hinek kafir jî dibêjin hüküm temam ê millete. Lewra ev kafir naxwazin dewlet bibe şeriat.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu muhterem kardeşlerim. Allahu Teala nasip ederse, Rabbim bizlere ömür ve mühlet verecek olursa inşallah Mâide Suresi kırk dört, kırk beş ve kırk yedinci ayet kelimelerle alakalı olarak sahabenin, ulemanın, alimin bu ayetlerden çıkardığı hüküm üzerine duracağız. Çünkü günümüzde bir takım kardeşlerimiz وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهُ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ ayetlerinden Allahu Teala'nın indirdiğiyle hükmetmeyen herkesin kafir olduğunu, Müslüman olmadığını, bu ayetin nüzul sebebinin bu olduğunu söyler ve bu konuda da Müslüman halkları ve toplulukları İslami devlet ve otoritelerin olmadığı yerlerde tekfir ediyor. Hatta onunla kalmıyor. Mesela Afganistan İslam Emirliği gibi bölgelerde bile onların mantık ve aklına uygun bir İslami yapı olmadığı takdirde tereddüt etmeden bir İslam devletini de tekfir edip onun da küfrünü hükmedebiliyorlar. Biz de Allahu Teala nasip ederse bugün Maide kırk dört, kırk beş ve kırk yedinci ayet-i kerimelerden anlaşılması gereken ne olduğu üzerine duracağız. Çünkü Maide suresinde özellikle ihtilaflı olan cümleler şunlardır. وَلَمْ يَحْكُمْ وَلَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهُ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ. Kim Allahu Teala'nın indirdiğiyle hükmetmezse işte onlar kafirlerin ta kendileridir. Maide kırk dört. وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهُ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ. Kim Allah'ın indirdiğiyle hükmetmezse işte onlar zalimlerin ta kendileridir. وَلْيَحْكُمْ أَهْلُ الْاِنْجِيلِ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهُ ف۪يهِ وَلَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهُ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ. İncil ehli yani Hristiyanlara söyle Allah'ın indi, Allah'ın onda indirdiği ile hükmetsinler. Ve kim Allah'ın indirdiğiyle hükmetmezse işte onlar fasıkların ta kendileridir diyerek Allahu Teala bir ayette üç ayrı hükmü ortaya koymuş. Allahu Teala'nın indirdiğiyle hükmetmemenin küfür mü? Yoksa küfürden kastolunan nasıl bir küfür? Mesela bununla alakalı da ulema içerisinde muazzam bir görüş var ve en güçlü görüş ehli sünnet ve cemaat topluluğunun görüşüdür. Nitekim Ayetin nüzulüyle alakalı sahih rivayetlerde Bera bin Azib radıyallahu anh diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün mecliste yani otururken kendisini tahmim yapılmış, yüzü boyanmış ve zopa atılmış bir Yahudi geçti. Resulullah aleyhissalatü vesselam onları çağırdı ve onlara şöyle dedi. Zina yapanın cezası bu mudur? Yani Allahu Teala'nın kitabında Hazreti Musa aleyhisselama indirilmiş olan kitapta onların cezası böyle mi buyurdu. Yahudiler evet dediler. Bunun üzerine Resulullah aleyhissalatü vesselam onların alimlerinden bir adamı çağırıp ona dedi ki Musa aleyhisselamın Tevrat'ını indirenin hakkı için söyle. Yani sizin kitabınızda Allahu Teala'nın Tevrat'ında zina yapanın cezası e, nedir diye sordu. Alim şöyle dedi: Tevrat indirenin hakkı için hakkı için <clears throat> demeseydin sana gerçeği asla bildirmezdim. Zinanın cezası kitabımızda taşlanarak öldürmek yani rejim etmektir. Fakat şereflilerimiz içinde de zina çoğalınca, büyüklerimiz, güçlülerimiz, zenginlerimiz içerisinde de zina çoğalınca ve zina yaparlarken yakalanınca şerefli oldukları için onlara ceza uygulamadık. Uygulamayı terk ettik. Fakat zina yapan zayıf kimseleri taşlayarak öldürme haddini uyguladık. Bir gün aramızda zina konusunda hem şereflilerimiz hem de zayıflarımızın uygulayacağımız bir tek ceza belirleyelim dedik. Böylece taşlayarak öldürme yerine e, tahmim ve zopa vurma cezası uygulama kararı verdik. Bunun üzerine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bakın şöyle diyor. Ey Allah'ım, vermiş olduğun emri ölümün, ölümünden sonra tekrar ilk canlandıran benim dedi ve zina yapan evli kişinin taşlanarak öldürülmesini emretti. Bunun üzerine Maide kırk birinci ayet-i kerime nazil oldu. Yahudiler dediler ki eğer Muhammed zoba ve tahmim cezası verirse bunu ondan alın. Eğer racim cezası verirse bunu ondan almayın. Bunun üzerine Allah Subhanahu ve Teala Mâide Suresi kırk dört, kırk beş, kırk yedinci ayetleri indirdi. Bera bin Azib şöyle dedi. Dedikten sonra bu ayetlerin hepsinin kafirler hakkında indiğini, yani Peygamber özellikle bunu bizim içimizdeki tekfirci, bazen de tekfirin çok çok dışına çıkmış, havariçleşmiş, haricileşmiş olan kardeşlerimizin çok çok kullandığı ayet. Ama bu ayetleri ilk defa biz nerede duyduk? Nahravan'da Hazreti Ali'ye karşı, Hazreti Muaviye'ye karşı Nahravan haricilerinin işte Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyenler kafirlerin ta kendileridir. Ali Allah'ın emri indirdiğiyle hükmetmedi. Hazreti Ali'yi tekfir ettiler. Hazreti Muaviye'yi tekfir ettiler. Amr bin As'ı tekfir ettiler ve ölümlerine hükmettiler. Velakin bilmiyorlardı ki Hazreti Ali, Hazreti Ali aşere-i mübeşşere, Peygamber aleyhissalatü vesselam ilmin şehri ise Ali kapısıdır. Hazreti Ali öven o kadar çok sahih hadis varken kendisinin ehli cennet olduğunu Söylediği halde onlar Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hükmünü hiçe sayarak Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın damadı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem amcasının oğlunu namaz üzerinde şehit ettiler ve bunu da büyük bir şeref ve izzet olarak gördüler. Hatta deniliyor ki İbn-i Mülcem Hazreti Ali'yi vurup, yani zehirli hançerle vurduğu zaman Hazreti Ali'nin şehadet haberini duyunca kendisinin sevinç naraları attığını, ölüme giderken de bir kafiri öldürdüm, Ali cehenneme gitti, ben cennete gideceğim dediği de bilinen gerçeklerden biri. Onun için Müslüm'ün Hudud yirmi sekizde verdiği bu rivayette Nebi aleyhissalatü vesselamın rivayetlerinde, yani ayetin nuzul sebebi kırk dört, kırk beş, kırk yedinci ayetlerin nuzul sebebinin recm olduğunu biliyoruz. E aynı keza Maide kırk birinci ayet-i kerimede de ya eyyuher rasulü la yahzunkellezine yusari'une fil küfri. Ey Resul, küfür, küfre koşanlar seni üzmesin. Yani küfre, sapıklığa Allahu Teala'nın hükmü, muhkemi onlara ulaştığı halde bile bile biz nefsimize uyanı söylediği takdirde Muhammed'e uyalım ama bizim nefsimize uymayıp da Allah'ın Tevrat'ında emrettiği şeyi söylediğinde onu yapmayalım diyen Yahudilerle alakalı Allahu Teala'nın Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a bir teselli verdiğini, aslında onların iman etmediğini, imana en ufak bir meyillerinin bulunmadığını, onların Peygamber Aleyhisselatü Vesselam yanına gelmeleri, onu ziyaret etmelerindeki kastlarının casusluk, ihanet olduğunu açık ve net olarak Maide Suresi kırk birinci ayet-i kerimede bildiriyor. Bundan dolayıdır ki mesela ulemanın büyük çoğunluğuna göre İmam Ahmed bin Hanbel gibi, İmam İbn Teymiye gibi, İmam ve sahabe, tabi'in ve etba'u tabi'in ilk dönem tefsirlerinde de ayet-i kerimelerde وَلَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهُ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ ayetinde Abdullah İbni Abbas'a sorulduğu zaman, ki bununla alakalı bütün rivayetler sahihtir, Abdullah İbni Abbas ilk defa şunu kullanmıştır. Küfrün dunul küfür. Küfrün altındaki küfür. Bu nimet küfrüdür. Bu açık mutlak küfür ve kafirlik olmadığını söylemiştir.
Bi qanûnekî bigire ji xeyrî qanûnê Kur'an, her qanûnekî dîneke ew jî dibin ji dînê wan. Gerek Müslüman şiyar bin, nexapin bi wan hîlê wan. Kur'an û Kabe ji me re ne Çankaya û Qut Meclisi. Kur'an û.